Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber o bıcık bıcık slime'lar bizden intikam alacak. Robot. Robot. Ben bu oyuna eski hesabımda biraz oynamıştım da yeniden başlamak istedim videosunu çekmek için. Mr. Mr. Ben de şuraya bir tane Mr. Tamam. Bu arada buraya o kadar fazla şey yaptım da şey yapabilirim ben. Şöyle buk yapabilirim. Haritanın dışına çıkabilirim ben şu an. Evet, bunu sadece 1000 IQ insanlar anlayabilir. Şimdi önüme o kadar fazla savunma duvarı koymam gerekiyor ki. Hayatta geçemesinler. İmkansız olsun. İmkansız. Bu imkansız ama yine de imkansız. Kaç kere imkansız dedim. Bunu yorumlarda bulana kalp atacağım. Yorumlarda belirtin. Kalp atacağım. Ve arkadaşlar lütfen videomu izliyorsanız like atıp abone olun. Çünkü hiç gelmiyor. O yüzden istemek zorunda kalıyorum. Eğer bunları yaparsanız ben de istemeyeceğim. Ben zaten like ve abone istemeyi hiç sevmem. Ama eğer like atarsanız, sadece like bile atarsanız YouTube bizi daha çok öne çıkarıyor. Ve bu sayede bizi daha fazla insan izliyor. O yüzden ben bunu bu yüzden istiyorum. Ben buraya nasıl tırmanıyorum? Ben buraya nasıl tırmanıyorum? Ben buraya nasıl tırmanıyorum? Az önce tırmandım. Hala tırmanıyorum. Gelmişler slime'lar. Ya benim eskiden iyi oklarım vardı ya. Şu an Ahmet Kaan benden bu oyunda daha iyi.
Ama ben yeniden oynaya oynaya geçeceğim. Para. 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 Bana para ver. Öldüm bu arada ben. Ben hayatta kurtulamam. Bu dün... Evet. Şimdi sadece slime öldürmem. Para için. Abi neden kolay slime geldi? <coughs> Abi yapmayın. Slime'lar gelmeyin. Bu arada ben kendimi yeniden kraliyet üyesi yapacağım bu oyunda. Bana para. Bana para vereceksin bu arada. Ver. Bana para ver. Aha. Aha. Bu ölümsüz. Şu. Ya para kazanamadım ya. Bana 5 TL verdi. Heh, 1 TL. Bana 5 lira ver. Abi kazanan var mı bu arada? Hayatta kalan var mı? He, şunu öldüreceğiz. <coughs> Gelin. Kimse kurtulamadı, evet. Dalga geriledik. Ben bu sefer içerilerde olacağım ya. Savunma duvarı. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ben tek başıma olmak istiyorum. Hehe. Bir de şuradan şuranın üstüne çıkılsın. Heh. Nasıl çıktın? Şuradan. Ama beyinlerini kullanıp merdiven kullanırlarsa bir şey yapamam. Burada beyinlerini kullansınlar.
Şu an iyi bir şey yapıyorum. İnsanlar da daha fazla beyni kullanacak. Ama düşünmeyenler GG burada. Abi hala çıkılıyor ya. Herhalde. Aa yok, çıkılmıyor. Çok iyi. Of. Benden de bir Dart Blaster. Top. Dirsek. O kadar. Yeah boy. Bitti. Tamam. Mustur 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 mustur. <coughs> Ha benim babam yok. Galiba zaman galiba şeyden alınıyor. Abi şu özel ok kaç TL? 30. 30 TL kasmam. E hadi hiç kimse yok. No. Abi şey öldüremiyorum ki. Abi şu an ateş oklular çok iyi. Abi TL kazandım. Abi TL daha kazandım. Aha zengin. Bu arada ölmeyeceğim. Bana ne? Ben ölmek istemiyorum. Ben ölmek istemiyorum. Oha bu arada ya. Birazcık sakin olun. Mısır mısır mısır. Süre geçmiyor. Oyunum çok kasıyor nedense.
Ne oldu bu arada? Oyunda bomba patladı. Bunu çözmenin bir yolu. Ha, ben oyundan çıkıp yeniden giriyorum. Oyunda galiba atom bombası patladı. Oyunda atom bombası. Oyundan bile çıkamıyorum. Invite Friends'e basmıyorum. Lave lave. Kendi serverım inşallah Robux'lu değildir. Evet, private server. İlk kişilik bir server varmış ama ilk önce şu gruba üye olayım da kraliyet üyesi yapsın beni. Ama hemen kraliyet üyesi olmayacağım. Tabii. Join group. Ha, tamam. Ama benim İngilizcem yok. Abi bunu nasıl Türkçe yapacağım ya? Başka bir şey ver bana. Gruba katılmak için. Sallıyorum. Salladım. <laughs> Salladım ve oldu. Ama ben İngiliz değilim. Bu arada saat tam 12 galiba. Bu arada ben ilk kişilik bir server'a girecektim. Aslında 10 saniye sonra o gireceğim server ilk kişilik olacağını sanmıyorum ama.
Bir kişilik. Artık iki. Maç başlıyor lan maç. Bu ekranda mı? Ben adamı koruyacağım. Heh. Ya böyle bir şey yok. Bu ne ya? Al ses. Screen. Samet kardeş. Videoda ne yaşıyorum ben ya? Sa <sighs> Abi eskiden çarpı vardı, artık çarpı da yok ya. Eskiden çarpı falan vardı. Tam gidecekken oradan çıkabiliyordun. Artık orada silinmiş galiba. Aha. Ya 14 TL, az önce de 14. Aa, ama sadece 14 TL'm var. Ha, galiba önceki maçtan kalan. Bu ne? What the hell?
Grafikleri o zaman full yapıyorum. Hiçbir şey olmadı. Hiç bir şey olmadı. Şuna bakalım. Ben mi körüm lan? Hiçbir şey olmuyor. Full grafik. Grafik sadece oyun kasmasına veriyor. Sıfır grafik. Hala aynı. Hiçbir şey değil. Tamam. Ay kendime duvar öreyim. Bu halimle. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz ve bay bay. Ben bunu çözeyim.